Moskova artık bir hayalet. Göğe uzanan yıkık kuleler, neon ışıklarla boyanmış duvarlar ve paslanmış makinelerle dolu sokaklar. Şehir nefes almıyor. Sadece hatırlıyor. Yıkımın ortasında sessiz bir hayat kıpırdanıyor. Mila eski bir metro istasyonunun karanlığında ilerliyordu. Siber gözü loşta titreyerek parlıyordu. Yanında yaşlı Dimitri dizlerinden sarkan kabloları sürüklüyordu. Konuşmazlardı ama birlikte yürüdüklerinde geçmişin suskunluğu çatırdarken bir umut sesi duyulurdu. Yerin üstünde binaların yüzeyine kazınmış hologramlar sonsuz döngülerle geçmişin ihtişamını sergiliyordu. Sovyet selamları, zafer marşları şimdi sadece hatırlatıcı hayaletlerdi. Mila yukarı baktı. Gökyüzü değil, yalanlarla örtülmüş bir hafıza perdesiydi. Neon borular yerin altından yukarıya doğru kıvılcımlar saçıyordu. Mila ve Dimitri onları takip etti. Bu boruların nereye çıktığını kimse bilmiyordu ama onların yönü doğru gibi hissettiriyordu. Toprak sanki bir kalp atışı gibi titreşiyordu. Eski bir şey hala oradaydı, yaşıyordu. Hurda yığınlarının arasında pas ve çürüme içinde bir dev yattı. Devasa bir tank. Üzeri grafitilerle kaplıydı. Kabuğu çatlaklarla doluydu. Ama bir ruhu vardı. Mila hiç düşünmeden üzerine çıktı. Parmakları kontrol paneline dokunduğunda tank birden titredi. Metalin içinden yankılanan bir nefes gibi çalışmaya başladı. Kıvılcımlar gecenin içini aydınlattı. Bu uyanış bir sinyaldi. Sisli sokaklardan gölgeler çıktı. Başka insanlar. Diğerleri. Makinelerle birleşmiş, parçalanmış ama hala burada olanlar. Mila'nın dirilişi onların da içindeki kıvılcımı ateşlemişti.